Yine Mustafa mıdır derdin?
Ah, ah. Mustafa derdimin bir parçasıdır sadece. Bu evlilik meselesi. Ne yaman dertmiş Ayşe.
Öyle ya. Hem de ne yaman dert.
Ayşe, öyle demek istemedim.
Ben senin için bilirim ahiretlik. Tasalanma sen. Sen de bakalım. Nedir seni kaygılandıran?
Zannedersem babam dün Mustafa ile konuşmuş.
Ne? Hadi anlat.
Babam dün geldi, bana içini döktü. Ama ne döktü. Öyle şeyler dedi ki Ayşe.
Ne konuştun Zennur babayla?
Kusura kalmayasın baba. Ortalık öyle dağılmış ki toparlarken dahi zorlanırım.
Dükkanımız zihninden daha mı dağınıktır kızım? Ne o güzel kızım? Ne vakittir içinde kopan boranları bilmem mi sanırsın?
İçimde kopan bir boran yoktur baba. Ben kararı sana bıraktım bilirsin.
Bilirim, bilirim. Ama Derviş Mustafa'ya hediye ettiğin kitabı da bilir. Görücülerin gelmesini neden istemediğini de. Ben kararı sana bıraktıkça görürüm ki sen daha çok içine kapanırsın. Senden cevap bekledikçe suallere boğulursun. Bu sebeptendir ki artık kararı ben vereceğim. Senin için en hayırlısı olduğunu düşündüğüm şeyi ben yapacağım. Böylesi daha hayırlı kızım.
Babana diyemedin mi doğru dersin diye? Gönlüm Mustafa'dadır diye.
Diyemedim. Diyemedim Ayşe. Mesele evlilik olunca, babamı o halinde bir başına koymak olunca diyemedim.
Haklısın sen de. Ama yine de.
Ayşe. Ayşe sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ayşe, senin ahvalin hiç iyi görünmez. Doğru söyle bana, neyin var senin?
Düğündür. Ev kurmak derken yorgun düştüm. Kış da çetin olunca hastalanmayasın sen.
Sen öyle dersin. Peki madem. O vakit ben sana sıcak bir şeyler kaynatayım.
Bak olur işte.
Yanık Selman nerededir diye sorarsın şimdi, he? Kınalı? Ya onun başka bir vazifesi varmış. Bir müddet odun toplamak işi ikimizde. Sen de olmasaydın hepten sıkılırdık be Kınalı. İyi ki döndün. İyi ki döndün. Yanık Selman da iyi ademdir ha. Hı. Yarenlik bilir. Bize yarenlik eder. Oo. Kıskanmayasın Kınalı. Senin yerin başkadır. Dur bakalım. Şunu da. Hay Allah. Sana bugün çok yük yüklemişiz Kınalı. Hem yükümüzü taşırsın, hem derdimizi çekersin. Yok. Yok, sen bizim dergâha layık değilsin.